İlk zamanlar garip karşılanan estetik günümüzde oldukça normal bir hal almıştır. Dünyada en çok Arjantin'de yapılan estetik operasyonlar ülkemizde de oldukça rağbet görmektedir. En çok da basen, burun ve göğüs bölgelerinde estetik yaptırmak için başvuruların yapıldığı söylenmektedir. Fakat bu videoda göreceğiniz estetik operasyonlar biraz normalin dışında kalmaktadır. Bu ameliyatta karna metal bir tüp sokulmaktadır. Bu tüpün amacı karındaki yağları yok etmektir. Aynı zamanda içeriden ısı vererek cildin sıkılaşması da sağlanır. Bu şekilde sıkılaştırılan ciltte karın kasları daha belirgin bir hale gelir. Karın kası yaratma operasyonu protezle de yapılabilmektedir. Baklava şeklinde olan protezler karnın alt bölgesinden girerek yerleştirilmektedir. Fakat iki şekilde de olabilen bu estetik operasyona talep oldukça azdır. Bu operasyonla birlikte testislerin kırışık görüntüsü düzeltilebilmektedir. Aynı zamanda testisteki kıllar da yok edilebilmektedir. Ütüleme adı verilen bu operasyonun sonunda testisler kusursuz bir hal almaktadır. Bu estetik operasyon adını poker ve botox isminin birleşiminden almıştır. Bıçaksız bir estetik şekli olan pokertox, botox ve yüz dolgusu kullanarak yapılmaktadır. Bu estetikteki amaç poker oynarken ifadelerin anlaşılmasını engellemektir. Botox ile beraber yüz ifadesiz bir hale getirilir. Göbek delikleri doğuştan dışa dönük olabilmektedir. Bu operasyonla dışa dönük olan göbek deliği içe dönük hale getirilebilmektedir. Bunun dışında göbek deliğinin boyutunu, şeklini ya da bulunduğu yeri herhangi bir yöne çekmek için de estetik operasyon yapılabilmektedir. Bu operasyonla birlikte kadınlar bekaretlerini geri alabilmektedir. Hatta bu estetik öyle bir boyuta ulaşmıştır ki gerçekçi olması için zarın içine yapay bir kan kapsülü bile konulabilmektedir. Gamze aslında doğuştan gelen bir bozukluktur. Kas liflerinin olması gerekenden kısa olması sonucu oluşur. Fakat bu bozukluk birçok kişi tarafından güzel kabul edilmektedir. Ayrıca buna sahip olmak için birçok kişi estetik operasyon yaptırmaktadır. Bu operasyon ortalama yirmi dakika sürer. Çok basit gözükse de çektirdiği acı o kadar da basit değildir. Ağzın içine küçük bir kesik atılıp kas ve cilt arasının dikilmesiyle gerçekleştirilmektedir. Bu estetik operasyon için öncelikle kafa derisinin altına teflon ya da silikon parçalar yerleştirilir. Zamanla bu parçalar daha büyükleriyle değiştirilir. En sonunda deri iyice gerilir ve boynuzların oluşması sağlanır. Yeni yeni popüler olan bir estetik türüdür. Bu operasyon en sıkıntılı estetik operasyonlardan biridir. Kaval kemiğinin kırılması ve içine iç içe geçen bir çubuk takılmasıyla gerçekleşmektedir. Bu çubuk her gün kemikleri çekip ayırmaktadır. üç ay süren bu operasyon çok fazla ağrıya sebep olmaktadır. Ayrıca hastanın altı ay boyunca hareket etmemesi istenmektedir.
Bu estetik operasyon daha çok uzak doğu ülkelerinde, özellikle de Güney Kore'de yapılmaktadır. Tercih edilme nedeni Avrupalıların sahip olduğu göz yapısına sahip olmaktır. Gözükmeyen göz kapağı bu operasyon sonucu ortaya çıkmaktadır. Bu operasyon özellikle Orta Doğu toplumlarında tercih edilmektedir. Vücudun başka bölgelerinden alınan tüyler dudağın üst kısmına yerleştirilir ve daha erkeksi bir bıyığa sahip olmaları sağlanır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.